Üste üste alınan Kayserispor ve Kocaelispor galibiyetleri futbol olarak tatmin etmese de camianın üzerindeki kara bulutları kaldırması açısından Beşiktaş'ın önünü açtı. Hafta sonunda oynanacak Galatasaray derbisinden önce Başkan Serdal Adalı Teknik Direktör Sergen Yalçın'la bir araya geldi. Kısa vadede neler yapılması gerektiği konuşuldu. Sergen Yalçın'ın ve Serdal Adalı'nın karşılıklı istekleri oldu. İki tarafın karşılıklı istekleri Sergen Yalçın'ın istekleri. Bir derbi için coşturacak bir prim. İki milli arada kısa süreli kamp. üç Ocak ayında belirlediği oyuncuların transferi. dört Scout ekibinin değiştirilmesi. Başkan Adalı'nın talepleri. bir Basın önünde transferleri eleştirmemesi. iki Profesyonelleri taraftarın önüne atmaması. üç İçeride kalması gerekenleri dışarıda konuşmaması. Pembe tablo çizmeme sözü verdi Sergen Yalçın, Başkan Adalı'ya kendisini tanıdığı, bildiğini ve doğruları söylediği için takımın başına getirdiğini hatırlattı, taraftarlara pembe tablo çizemeyeceğini, kimseyi büyük beklentiler içine sokmayacağını anlattı. Beşiktaş taraftarının her şeyi bilme hakkından bahsetti. Basın toplantılarında söylediği sözlerin hepsinin arkasında olduğunu tekrarladı. Graf ve V I K T E N Y A R A R L A N diyor. Başkan Adalı ise Yalçın'ın istemediği Eduard Graf ve John Wick için henüz karar vermedi, çünkü ikisine de çok güveniyor. Teknik direktörünün iki yabancı ismin bilgi, görgü ve yeteneklerinden yararlanmasını istiyor. Buna rağmen Sergen'den bir transfer listesi istedi. Bununla ilgili çalışmalara başlama sözü verdi. Sergen Yalçın, milli arada bir transfer listesi verecek.